Sorun kadın olmak mıdır? Buraya kadar sayılan sorunların, kadının kadın olarak yaratılışından kaynaklanmadığını, sorunun ontolojik değil, dışarıdan ve daha çok erkek tarafından oluştuğu gerçeği öncelikle bilinip kabul edilmedikçe çözümsüz kalmaya devam edecektir. Eğer yaratılışsal bir sorun olsaydı, bunun sorumlusu kadın değil, Allah olurdu. Gerçek şudur ki, Allah'ın yasasında kadın erkekle aynı tür yaratılışa sahip ve tıpkı onun gibi insandır. İnsani bütün özellik ve haklara sahiptir. Kadının insan olup olmadığı, ruhunun bulunup bulunmadığı, canlı canlı kuma gömüldüğü, günahların ve kötülüklerin kaynağı ve fitne olduğuna dair yapılan tartışmalar büyük oranda geride kalmıştır. Ancak kadın verilen veya elde ettiği onca hakka rağmen medeni dünyada kamusal alana girmesi ve ekonomik özgürlüğüne kavuşmasına rağmen cinsiyet ve cinsel obje olarak görülme engelini aşıp insan olarak görülme aşamasına kavuşamamıştır. Kadına insan merkezli değil de cinsiyet merkezli verilen haklar, sağlanan özgürlükler, onun biyolojik yapısını ontolojik yapısının önüne geçirmiştir. Günümüzün uygar dünyasında kadın varlığını hala ikinci sınıf insan olarak sürdürmektedir. Cinsellik, insanın yaratılışında vardır ve yaratılışın doğal bir parçasıdır. Yaratılışımızın temel unsurlarından olan cinsellik, insanlık tarihinin birçok evresinde yaşandığı gibi günümüzde de utanç duyulacak bir durumu yaşamaktadır. Bilim ve teknolojideki ilerlemenin sağladığı imkanlarla insanın özel yaşamı fuhuş sektörü tarafından yönetilir oldu. İletişimin olanaklarıyla porno filmler, porno TV kanalları, seks turizmi, seks dergileri ve benzeri yollarla insanların cinsel istekleri uyarılarak ve dahası sapkınca bir istence dönüştürülerek insanlar fuhuş sektörünün müşterisi haline getirilmektedir. Fuhuş sektörünün varlığı, kendisine ihtiyaç duyulan insanların çoğalması nedeniyle bugün dünyanın en büyük ve en çok kazanan pazarı haline gelmiştir. İçinde bulunulan durumdan öyle anlaşılıyor ki, insan bilinçlenip bu sektöre müşteri olmaktan vazgeçmezse, bu sektör varlığını büyüterek sürdürmeye devam edecektir. Bu acımasız ve ahlaksız sektörün ana kalemi olan yoksul ülkelerin çocuk yaştaki kızları, ilerlemiş ülkelerin fuhuş sektöründe insanlıkları kirletilmekte, gelecekleri karartılmakta ve yaşayan ölüler olarak hayatlarını sürdürmeye tutsak edilmektedirler. Ne yazık ki uygarlığın merkezi olduğunu her fırsatta gururla ileri süren Batı'nın başkentlerindeki fuhuş yuvalarında henüz çocuk yaşta kız çocukları alınıp satılmaktadır. Avrupalı üst düzey yöneticiler, gelir düzeyi yüksek iş adamları, Uzak Doğu ülkelerinde 12-13 yaşlarındaki çocuklarla seks yapmak için seks turizmi turlarının en iyi müşterisidirler.
Kadın haklarının ve özgürlüklerinin savunulduğu ve uygarlığın merkezi olarak kabul edilen Avrupa'nın bu tutarsızlığını ve ikiyüzlülüğünü göz ardı ederek modernizmin kadınlar için sağladığı hakları sahiplenmek, en yalın ifadeyle fuhuş sektörüne meşruluk kazandırmaktır. Belli bir azınlığı oluşturan vatandaşlarına özgürlük, sömürdükleri ülkelerin kadınlarına seks köleliğini reva gören bir uygarlığı benimsemek, seks köleliğini benimsemekten başka bir şey değildir. Annesine, eşine, bacısına, kızına seks köleliğini uygun görmediği halde, cinsel özgürlük adına başka bir kadının seks kölesi yapılmasını uygun görmek, insan hakları ve özgürlük adına utanç verici bir şey olmasının yanı sıra tam bir ikiyüzlülük ve sahtekarlıktır. Cinsel sapkınlığının şehvetiyle 12 yaşındaki Filipinli kız çocuğuna tecavüz ederken, o güzelim yavrunun göz bebeklerindeki merhamet beklentisini, korku ve endişeyi umursamayan, onu ağzı salyalı sapıktan korumak için hiçbir şey yapmayan Batı uygarlığının, insan haklarından söz etmeye hakkı yoktur. Bu alçakça ve iğrenç ikiyüzlülüğü görmeyenler, aklen ve vicdanen kör olanlardır. Batı yalnızca yerüstü ve yeraltı kaynaklarını değil, insan bedenini de sömürmektedir. İnsani bütün değerleri yok eden fuhuş sektörü, ticari bir kazanç sektörü olarak Batı uygarlığının yasaları tarafından güvence ve koruma altına alınmıştır. Bu sektörün varlığını sürdürmesi, Batı uygarlığının teminatı altındadır. Fuhuş sektörü, kadın için büyük bir tehdit ve felakettir. Fuhuş sektörüne dahil edilen kadınlar, tam bir zindan hayatı yaşamaktadırlar. Bu sektörde insanlık dışı uygulamalara maruz bırakılan kadın, ölümü yaşamaya tercih eden bir ruh hali ve bezginlik içinde yaşamak zorunda kalmaktadır. Kadının hem bedeni hem ruhu bu pazarda acımasızca sömürülmektedir. İnsanlığın büyük bir bölümü bu pazarın içinde doğrudan yer almasa da, olup bitene izleyici kalarak fuhuş sektörüne önemli ölçüde katkı sunmaktadır. Üstelik bu konuda suçun büyük payı erkeğe ait olduğu halde kadın daha çok suçlanmaktadır. Kadın, bütün inanç ve kültürlerde 18. yüzyıla değin hükmen yok sayıldı. 18. yüzyılın başından itibaren Amerikan devrimi, Fransız devrimi, sanayi devrimi gibi gelişmelerin oluşturduğu zeminle varlık sahnesinde yer almaya başladı. Batı'da kadına seçme hakkı 1900'lerin başında verilmeye başlandı. Örneğin Fransa'da kadınlar 1940 yılında seçme hakkına sahip oldular. Kadın bu gelişmeyi özgürlüğünü elde etme olarak görürken, vahşi kapitalizmin pençesinde emeğiyle, bedeniyle tam bir sömürü odağı haline geldiğini anlamadı.
Ne tür haklar verilmiş olunursa olunsun, ne tür koşullar sağlanmış olunursa olunsun, hiçbir uygarlık kadının kendisi olmasını gerçekleştirememiştir. Kadın, yaşam sahnesinde erkek zihniyetince öngörülen rolü oynamak zorunda kalmaya devam etmektedir. Kendisine öngörülen rolü oynamak zorunda bırakılan kadın, bunun sonucu olarak kişiliği her zaman dişiliğinin gerisinde kalan bir hayatı yaşamaktadır. Kadına kendisi olma hakkı verilse bile, diğer bir ifadeyle kendi ontolojik rolünü oynamak istese bile, onu nasıl oynaması gerektiğini bilemeyecek kadar gerçek kişiliğinden uzaklaşmış durumdadır.